En iyisi iki çay alalım Ethem Bey. İki i̇şte, çay, tamam iki çay. İki çay. Peki, o zaman benileri alayım ben. Buyurun. Hemen getiriyorum. <gülüyor> <Ay>. <gülüyor> Bu gece dolunay var. Bakalım. Nene yuvasına döndüğünde ve o sihirli asasını eline aldığında gücünü toplamak için senin görünmezleri göremeyeceğini ve olacakları sezemeyeceğini hatırlayacak mı? Seni takipte tutmam lazım. Olacakları görememen lazım. Ne güzel. Peri sesimi duyamıyorsun. Yaptıklarımı göremiyorsun. Betüş! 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 Çaylarınız geldi. Teşekkürler. Afiyet olsun. Teşekkür Başka bir isteğiniz olursa bana seslenin olur mu? Çok teşekkür ederim. Hadi. Buyurun. teşekkür ederim. Çaylar da fincanda geldi bey. İyi olsun. Bu sefer de fincanla içelim ne olur. İçelim de nasıl Hı. çıkacağız? Ne olacak çıkarız zaten yani. ne var.